Kağıt kalemle yazarak çalışmak mı yoksa dijital bir ekrana yazarak çalışmak mı? Kağıt kalemle klavyenin karşılaştırıldığı devir bitti. Artık mesele bu. Bugün yazmaktan, yazarak çalışmaktan ve bu eylemin dijitalleşmesinden bahsedeceğim. Fakat burada bahsettiğim yazmak eylemi kağıt kalemle oturup 300 sayfalık bir roman yazmak değil. Daha çok bir işe, bir projeye başlamadan önce o fikir üretimi, o beyin fırtınası süreci olur ya, ya da planlamalar yaparken, programlar hazırlarken gerçekleşen o süreçten bahsediyorum. Yoksa ben şahsen yüzlerce sayfalık bir içeriği elle yazmayı çok savunamam. O yüzden video boyunca yazarak çalışmaktan kastım bu olacak. Bunu başta söylemiş olayım. Birçok insan için yazarak çalışmak çok önemli. Verimli çalışmanın neredeyse ilk adımı gibi ki ben de onlardan biriyim. Karalamalar olmadan çalışmak çalışmak olmuyor. Fakat günümüzde gelişen teknoloji sayesinde artık yazarak çalışmayı değil, kağıt kalemle yazmak mı yoksa dijital ürünlerle o dijital ekrana yazmak mı tartışır hale geldik. Sadece estetiğinden ya da sadece hissiyatından değil, işin maddi farklılığını da bilimsel çalışmalarla belirlenen muhtemel fayda farklarını da ele almaya çalışacağım. Teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, kullandığımız araçlar ne kadar hayatımızı ve eylemlerimizi kolaylaştırırsa kolaylaştırsın, mevzu bahis yazmak olduğunda kalemin ve kağıdın yerini çok az şey doldurabiliyor. Du ki nihayet kalem ve kağıtla yazmayı da dijitalleştiren bir teknolojiyi deneyimledim. Şimdi öncelikle kısaca yazmak üzerine, sonra da kağıda yazmakla ekrana yazmanın farklarını ve bu farkların ortaya çıkardığı bu maliyeti üstlenmek konusunda değerli olup olmadığına bir göz atalım. Öncelikle yazmak, daha doğrusu yazarak çalışmak üzerine konuşacak olursak, benim için hiç şüphesiz verimliliği arttıran en büyük eylemlerden biri bu. Çeşitli uygulamaları kullanmayı denedim. Bu uygulamalar üzerinden notlarımı, fikirlerimi, çalışmalarımı, takvimimi vesaire tutmayı denedim. Fakat olmadı. Evet, takvim ya da yapılacaklar listesi gibi işler için dijitali kullanmak bir anlamda şart. Çünkü gerçekten çok fazla kolaylaştırıcı özellik konuya dahil oluyor ve ben de takvim için Google takvimi kullanıyorum. Ama diğerlerinde maalesef hiçbir uygulama o hissiyatı, tadı ve en önemlisi işlevselliği vermiyor. Bu nedenle de verimli olmuyor. Bu noktada yazarak çalışmak neden önemli, ne işe yarıyor, gerçekten artıları var mı? Bunlara da bir göz atalım. Öncelikle benim bu konudaki ilk yorumum her şeyden önce yazarak çalışmanın kolaylığı, uygulanabilirliği ve daha da önemlisi yazmak eyleminin başlı başına meditatif bir etki ortaya çıkartması. Benim kendi adıma. Ve yazarak çalışırken daha iyi odaklandığımı da söylemeliyim. Çünkü beyaz bir A4 alıp yazmaya başladığınızda aslında hiçbir sınırınız yok. Aslında masanın üzerine zihninizi koyuyorsunuz ve sınırsız hayal gücünüz oluyor.
Yazmakta, çizmekte, karalamakta tamamen özgür oluyorsunuz ve bu nedenle ben bir konuda çalışmak için yazmaya başladığımda zihnimde çoktan başlamış olan o üretim, o yaratım süreci somut bir görünüm kazanmaya başlıyor. Öncesinde bir fikir, bir kıvılcımdan ibaret olan o konu yazmaya başladığımda büyümeye başlıyor. Her kalem hareketi aslında ortaya çıkan yeni bir düşünce gibi. Kendi yarattığım, dışarıdan tek kişilik görünse de içeride çok sesli bir beyin fırtınasına dönüşebiliyor olay. Bu nedenle yazmak, o karalamalarla çalışmak benim için gerekli ve verimli bir çalışma şekli. Ama şimdi beni bir kenara bırakalım ve araştırmalar yazmak konusunda neler söylüyor onlara bir göz atalım. 2014'te yapılan bir çalışmada elle not tutarak çalışan öğrencilerin laptopa yani klavyeyle not alarak çalışan öğrencilerden daha başarılı olduğu ortaya konmuş. Araştırmaya göre yazarak not alırken kendi kelimelerimizle, kendi kısaltmalarımızla notlar aldığımız için konuyu daha iyi özümseyebiliyoruz ve bu da kavrama ve hatırlama konusunda daha etkili bir sonuca ulaşmamızı sağlıyor. Bu noktada hatırlama konusunda etkisinden bahsetmişken yine 2009 yılında bir başka çalışmada bir isim listesinin dinletildiği katılımcılardan kaydı dinlerken önlerinde kağıt olan ve karalamalar yapan kişilerin %29 oranında daha fazla isim hatırladığı ortaya konmuş. 2014 yılında yapılan bir başka çalışmada ise yazmak gibi yaratıcı eylemlerin kişilerin her alanda daha yüksek performans göstermesini sağladığı ortaya konmuş, gözlemlenmiş. Araştırmalarla ilgili merak edenler için açıklamalara linkleri bırakıyor olacağım. Göz atabilirsiniz. Konuyu toparlarsak yazarak çalışmak önemli. Çünkü dikkati ve odaklanmayı arttırıyor, hatırlamayı kolaylaştırıyor, yaratıcılığı arttırıyor ve hatta kimileri için rahatlatıyor bile diyebiliyoruz. Şimdi buraya kadar yazmak üzerine, yazarak çalışmak üzerine konuştum. Sen de lütfen yazmak ve yazarak çalışmak üzerine eklemek istediklerini yorum olarak aşağıya bırakabilirsin. Ben de şimdi bu yazmak eylemini biraz dijitalleştireyim. Dijitalleştirmekten kastım klavye ile not almak değil yalnız. Çünkü hem deneyen biri olarak hem de araştırmaların da ortaya koyduğu üzere klavye kalem karşısında mağlup olmaya mahkum. En azından bir süre daha böyle olacak gibi görünüyor. Evet, daha hızlı, daha düzenli, daha okunaklı yazmak konusunda kalemden daha iyi olabilir belki. Sonradan rengini değiştirmek falan da cezbedici. Yanlış bir yazım olunca hemen delete ve backspace imdadımıza koşuyor ve karalamalar, üstünü çizmeler falan olmuyor sayfamızda. Tamam, ama yine de kağıt kalemle yazarak çalışmanın yarattığı o yaratıcı etkiyi yaratamıyor. Klavye ile yazmak çok mekanik bir eylem. Üstüne üstlük imdadımıza koşan o delete tuşu da aslında yaratıcılığımıza en büyük darbeyi indiren en büyük düşmanımız oluyor diyebilirim. Çünkü o karalamalar, o üstünü çizip yanlara eğri büğrü alınan notlar meselenin kendisini oluşturuyor zaten. Bu yüzden bu videonun konusu klavye değil. Benim yazmanın dijitalleşmesinden kastım aslında yine bir kalemle kağıt yerine ekrana yazma durumu. Şimdi elimde bir iPad ve kalem var ve bu ekipmanlarla bu karşılaştırmayı yapalım ve iPad ve kalem sistemi kağıt kalem yerini alabilir mi ya da aldı mı, buna bir bakalım. Bu karşılaştırma daha çok iPad ve Apple Pen ikilisinin Kağıt kalem karşısında sunabileceği artılar üzerinden olacak. Fakat bir parantez açayım. Ben elimde bu iki ürün olduğu için bu iki ürün üzerinden karşılaştırma yapıyorum. Fakat bu konu tüm alternatif marka ve modelleri de kapsamakta. Parantezi kapatıyorum. Şimdi ilk olarak kağıt ve kalemin bir artısından bahsetmeliyim. His. Evet, o yazma hissi, o kağıdın ve kalemin sesinden bahsediyorum. Bu önemli çünkü başta söylediğim o rahatlama durumu, o meditatif etkinin biraz da bununla alakalı olduğunu düşünüyorum. Şimdi birazdan bu his konusunu iPad üzerinden de değerlendireceğiz ama kağıt kalemin bu konuda en azından şöyle bir adım daha önde olduğunu söylemekte fayda var. Şimdi bu eylemi dijitalleştirdiğimizde neler yapabildiğimize bir bakalım. Düzenli ve sistemli yazmak. Şöyle ki en azından kendi adıma bir konu üzerinde çalışırken öyle defterlerle falan değil, müsveddelerle, boş A4'lerle çalışan biriydim. Bu nedenle de hem çok fazla kağıt tüketiyordum hem de bir süre sonra sayfalar arasında boğuşmaya başlıyordum ve daha da önemlisi o karmaşanın arasından aradığım sayfayı, notu bulmak oldukça zor oluyordu. Fakat olayı dijitalleştirdiğimizde içinde sınırsız sayfası olan ve istediğiniz şekilde revize edebildiğiniz ve aradığınızı anında bulabildiğiniz bir deftere dönüşüyor. Hatta içinde sınırsız sayıda defterin olduğu bir yerde diyebiliriz. Ayrıca sayfaların kenarını kıvırmak gibi ya da araya ayraç koymak gibi istediğiniz sayfalara kolay ulaşmak için işaretleme de yapabiliyorsunuz. Ve daha da güzeli aslında tüm bunlara gerek bile kalmıyor. Çünkü arama özelliği el yazısını algılıyor ve el yazınızdan dahi aradığınız kelimenin geçtiği sayfaları tarayıp karşınıza getirebiliyor. Yine düzen ve sistem konusundan bahsederken sayfa şablonlarını da es geçmemek lazım. Not aldığınız sayfa çizgili, çizgisiz, kareli, noktalı vesaire olmasının yanı sıra bazı hazır şablonlar üzerinden de çalışma yapmanız mümkün. Notlarınıza bir kapak yapmanız da mümkün. Ve genel olarak bakarsak düzenli ve sistemli çalışmak konusunda dijital defter kalem ikilisi normal kağıt kalem ikilisi karşısında 1-0 öne geçiyor. Öte yandan bir diğer özellik, bir diğer artısı yazısı benim gibi çok da güzel olmayanlar için geliyor. El yazısıyla yazdığınız metinleri birkaç dokunuşla klavye metni haline dönüştürebiliyorsunuz. Bu sayede çirkin yazı ya da sonradan dönüp baktığınızda okuyamadığınız detaylarla karşılaşmamış oluyorsunuz. Güzel yazı demişken tabii tahmin edeceğiniz üzere kalem tipinizi seçebiliyorsunuz. Benim kullandığım GoodNotes uygulamasında dolma kalem, tükenmez kalem ve fırça kalemi seçenekleri var ve her kalem çeşidi için ucunu kalınlaştırmak, inceltmek ve basım duyarlılığını ayarlamak gibi seçenekler de var. Tüm bu ayarlar sayesinde daha gerçekçi bir yazım deneyimine daha da yaklaşmış olabiliyorsunuz. Aynı şekilde kaleminizin mürekkep renginde neredeyse sınırsız her rengi yapabiliyorsunuz.
Kalem tiplerinden bahsederken yine neredeyse sınırsız renkte highlighter, namı değer fosforlu kaleme de sahip oluyorsunuz. Bunu da hatırlatmak isterim. Öte yandan yine yazarak çalışırken, notlar alırken ya da belki ders notu tutarken bazen şekillerle de çalışmaya ihtiyaç duyarsınız. Ve çizim yeteneğiniz yoksa, ki bu çok normal, defterinize çizdiğiniz, daha doğrusu çizemediğiniz o üçgenleri, yuvarlakları, çeşitli şekilleri bir düşünün. Dijitalleşen not deneyiminde bir diğer artı nokta da bu. Şekil aracı çiziminizi otomatik olarak algılıyor. Daha düzgün şekli otomatik olarak oluşturuyor. Bir üçgene mi ihtiyacınız var? Siz yapabileceğiniz en doğru üçgeni yapmaya çalışıyorsunuz. Gerisini uygulama hallediyor. Bir başka özellik, yazdıklarınızı istediğiniz şekilde değiştirebilmeniz yine mümkün oluyor. Bir paragraf yazdınız ama biçimsel olarak değişikliğe mi ihtiyacınız var? Tüm paragrafı silip yeniden yazmak gerekmiyor. Sadece o paragrafı seçmek yeterli. Sonra rengini değiştirmek veya boyutunu değiştirmek ya da daha önce söylediğim gibi metne çevirmek mümkün oluyor. Bazen çalışırken bir alıntı yapmaya ihtiyaç duyabilirsiniz ama hali hazırda bir metni alıntı yapmak için yeniden yazmak yerine direkt olarak seçip notunuza dahil etmek daha pratik olur, değil mi? İşte tam olarak bu da mümkün ama bunun örneğini göstermeden önce bir başka konuya değinelim. Burada iPad'in ekran bölme özelliği de devreye giriyor ve gerçekten hayat kurtarabiliyor bu özellik. Örneğin bir araştırma yaparken ekranın bir tarafına notunuzu alırken diğer tarafında konuyla ilgili bir web sitesini, bir sunumu, bir PDF'i açabilirsiniz. Ve az önce bahsettiğim gibi alıntı yapacağınız metni seçip doğrudan notunuzun içine dahil edebilirsiniz. Tabii ki bu alıntı sadece metinle sınırlı değil, bir görseli de notunuza dahil edebiliyorsunuz. Gerçekten çok kullanışlı, çok işe yarar bir mevzu diyebilirim. Notlar içerisinde metin ve görsel almaktan bahsetmişken bir başka çok güzel özellik de notunuzun içine PDF, PowerPoint sunumları gibi dosyalar da alıp üzerlerinde çalışma yapabiliyor olmanız. Bir güzel özellik de yakınlaştırma özelliği. Şimdi gerçek şu ki dijital bir ekrana yazarken sürekli yakınlaştırmak, uzaklaştırmak gerekiyor. Bu hem zaman kaybı hem de benim deneyimime göre yakınlaştırma oranı değiştikçe yazdığımız yazının şekli de farklılık gösteriyor. Bu biraz kullanışsızlaştırıyor işi ama bu noktada yazarken yakınlaştırmayı sağlayan bir özellik devreye giriyor. Bir kutu var ve siz oraya yazıyorsunuz ve o kutu sizi yönlendiriyor. Siz küçücük bir alana neredeyse üst üste yazarken arka planda metniniz sayfalara düzenli bir şekilde yerleşmiş oluyor. Bu gerçekten çok kullanışlı, çok inovatif bir detay. Son olarak olmazsa olmaz değil belki ama özellikle sunumlar için lazer kalem özelliği de işe yarayan bir araç olabilir. Kayda geçsin diye söylemiş olayım. iPad ve Apple Pen ikilisinin kağıt kalem karşısında iyi bir alternatif olduğuna hiç şüphe yok. Ve gerçekten kağıt kalemin yerini alabilir. Çünkü kağıt kalemden çok daha fazlasını vaat ediyor. Şimdi bu noktada tek bir sorun var ki bu sorun en başta da bahsettiğim ve tüm bu faydalarına rağmen kağıt kalemin tercih edilmesine sebep olan bir sorun.
O da his. Ne kadar kullanışlı araçlar olurlarsa olsunlar, ekrana yazma hissi, ekrana yazma sesi kağıdın yerini tutmuyor. Bunu inkar edemeyiz. Ama bu noktada da yardımcı araçlar durumu kurtarmayı deniyor en azından. Paperlike adında ki muadilleri de olan kağıt hissi veren ekran koruyucular üretilmekte ve ekranı korumasının yanı sıra ekranın o cam hissinin yerine kağıt hissini vermeyi deniyor. Ve belki %100 kağıt hissi olmuyor ama yine de bence o cama yazma hissinden kurtarıyor. Ve bence bu teknolojiler bir araya geldiğinde bildiğiniz kağıt kalemle çalışmanın olumlu etkileri 3'e 5'e katlanabilir. Neredeyse bir yıla yakın süredir notlarımı ya da müsbetler üzerinden çalışmalarımı bu şekilde yapıyorum ve öncesinde sürekli olarak kağıt kalemle çalışan biri olarak çok memnun kaldığım bir deneyim oldu bu. Şimdi bu kadar konuştuk. Dijital ekrana yazma teknolojisini övdük, tamam, ama aslında tüm bunları konuşmadan önce en başta konuşulması gereken tamamen duygusal olan kısmı da ele almak lazım. Ama burada bir duralım. Saydığımız bu özellikler sizin kulağınıza nasıl geliyor? Bu özelliklerle ekrana yazmak, kağıda yazmak karşısında sizce de öne geçer mi? Yorumlarınızı gönderin lütfen. Biz şimdi bütçe konusuna dönelim. Çünkü bahsettiğimiz bu sistem çok da ucuz bir sistem değil. Günümüz Türkiye'sinde doların böyle şımarık bir çocuk gibi yükseklerden inmediği bir dönemde ciddi bir bütçeden bahsediyoruz. Buna değer mi? İşte az önce saydığımız o kadar artı özelliğe belki bir o kadar daha eklemek mümkün ama buna gerçekten değer mi? Ben bu konuda şöyle düşünüyorum. Amaç sadece not almak, yazarak çalışmaksa Türkiye şartlarında buna değmeyebilir. Bu çok net. Yani sınırlı bir bütçe varsa sırf yazı yazmak için değmeyebilir. Fakat iPad'i sadece yazı yazmak için değil de farklı amaçlarla da kullanacaksanız, örneğin video kurgunuz için ya da çizim yapıyorsanız çizimleriniz için, bir editörseniz ve editoryal okumalar yapıyorsanız bunun için, yani iPad kişisel bilgisayarınız, iş aracınız olarak kullanacaksanız ve ekrana yazma durumu bunlara ek olarak gelen bir detay olacaksa bu bir anlamda işinize de bir yatırım olacağı için kesinlikle değer. Nitekim benim için bu böyle. Örneğin yıllardır Windows'ta Adobe Premiere kullanan biri olarak artık ufak tefek video editlerini iPad'de LumaFusion ile yapıyorum. Metin okumalarımı, araştırmalarımı da öyle. E-mail takibi, takvim, planlama gibi diğer rutinleri zaten artık telefonda bile yapabiliyoruz. Durum böyle olunca iPad konforlu bir alternatif araç olabiliyor. Eğer durum böyleyse evet, o zaman kesinlikle bu maliyete katlanmaya değebilir. Çok uzun zamandır kağıt ve kalemi savunan biri olarak bahsettiğim bu dijitallik denemeye değer. Kağıt ve kalemle çalışmayı kesinlikle çöpe atamayız. Az önce saydığım tüm artı yönlere rağmen hala kağıt ve kalemle çalışmanın da kendine göre artıları var. O yüzden bu kıyaslamayı bir kazanan olmaksızın olmadan iki tarafta denenmeye değer diyerek kapatmak daha adil olabilir. Bugün hem yazmanın, yazarak çalışmanın öneminden hem de ekrana yazmakla kağıda yazmanın farkları üzerine biraz konuştum. Yorumlarını aşağıya bırakmayı unutma. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.